Kritik ikonu zaten şey yapacağız. Ee, ikonu zaten konsey. Her şey hazır. Yok ilk ikon değil, hayır. İlk ikonu şey yapacağız. Selam abi, Puyol için, Puyol için geldikse ya Puyol. Ben de Puyol açmak için buradayım. Premium karma oyuncu paketiyle başlayalım. Hiçbir şey gelmedi. Bunlar ikon paketleri. Ben Torres istiyordum ya Ashley Cole. Torres gelebiliyor mu ki? Torres'in base'i kaç? Teşekkür ederim Halil, hoş geldin. Rijkaard bence fena değil. seksen beş mi? Oy, iyi iyi. Paketten bel gelsem ne? <laughs> Küçük üst düzey elektron paketi. Yine bir şey yok. Bir de Alex Telles yaptım. Aa, R V P bu arada Robin Van Persie gelirse net oynar ki. Bak bu arada ne çıkarsa çıksın yani çok kötü öyle ne bileyim Laudrup falan tarzı bir şey çıkmadığı sürece oynayacağız. Yani girecek kadroya özellikle şu aşamada hani Pavel Nedved bile çıksa şeyde e, kanatta manatta oynayacak abi, iyi paket. Mega paket de açalım. Suker. Suker de olabilir. Forlan satsam mı? Ha kalktı. Abi hayır, Litmanen falan olmayacak inşallah ya. Seedorf çok iyi ya. Seedorf çok iyi. Gullit. Oy. Güzel şeyler çıkmış. La ya Laudrup'u zaten biliyorsunuz abi ya. Ben FIFA yirmi ikide ilk onu açmıştım ya. Bir de onunla oynamıştım oğlum ben. Mendy büyüktür Telles. Kesinlikle katılıyorum. İkon ne olursa olsun oyun başı işte her türlü O P de gidip gidip de böyle Litmanen falan gelirse sıkıntı. Hacı geldi. altmış tane yetmiş sekiz artı yaptım. R B Zaha ile Goldwyn'i geldi. Çok iyi. Hero of Warla Warlan'ı bilmiyorum ki ya. Seedorf üç yüz altmış kaldı. Sat. Eğer pek gelecekse sat. Haydi. Prime Gaming paketimiz. Haydi. Oğlum walkout değil mi lan? Ndidi mi geldi? Osimhen mi geldi gerçekten? Yazık ya. R V P evet seksen yedi bu arada, doğru. Çok kötü geldi lan bu. Çok kötü geldi bu. Ya bize oyuncu seçtireceksin de yani. Bir de Mbappe veriyorsun. İkon yok yok satılamaz. İkon gelmez. Şunu ekliyoruz değil mi? Tamam. Hadi lan buradan bir şey gelsin oğlum. Hadi bak buradan bir şey gelecek hissediyorum. Evet. Bundan bence bir şey çıkmayacak ya. Ona göre tasarlanmış. Aynen. Bu ona göre tasarlanmış yani belli. Çok belli yani. Bay- Bayağı iyi geldi yani. Prime paketiydi bu. <laughs> Hiç fark edilmedi değil mi? Çok kötüydü. Güzel abime güzel bir şey. Hadi abi ya. Hadi gerçek. İspanya bayrağı yok yok. Öyle şeyler istemiyoruz. Şimdi ben full cam'e geçiyorum. Şuradan da açtım ve kapattım. Hadi bakalım ne gelecek ya. Konsey olacak evet. Konsey olacak.
Açıldı mı lan? Ha, buradan göremiyoruz. Tamam, çarpıya basayım. Gitmiştir herhalde ya. Herhalde gitmiştir. Bastım. Bayağı bir R ikiye bastım. Herhalde gitmiştir. Şöyle ben bir göz ucuyla bakayım ekrana. Hadi oğlum. Tamam, gitmiş. Gitmiş gitmiş tamam. Gitmiş. Bir de yanlışlıkla siliyorum. Alırım ki, geri alırım ki. Direkt geri alırım yani. Haydi. Şimdi nereden var? Dur ben onları da unuttum ki. T'den yok ya. Ukrayna. Shevchenko yok değil mi? Tamam. Uruguay'dan kimse yok. Tamam, Uruguay buraya atlattık. S'lerdeyiz. Tamam, e, top dokuza en son bakacağız. Varşova da aynen aynen iyi ki gelmedi. Dur. Dur dur. Sır Vidic. Tamam. Slovakya'dan yoktu diye hatırlıyorum. Suriye. Om yok. Bundan zaten yok. Tamam, burada burayı da atlattık. Polonya yok. Portekiz'e Ro- Hacı. Oh tamam. Hacı da yok. Hacı'yı da kurtardık. Hayır abi. Hayır. Ama bu zaten şey değil mi? Tamam, bu da yok. Rusya'dan yoktu oğlum zaten. Niye heyecanlandırıyorsunuz ki? Oy Macaristan. Aa şey olamıyor ki. Romanya'ya baktık. Hakan hoş geldin. Neredeyiz oğlum biz? Tamam, buralara baktık. Ee, Macaristan olamıyor zaten. Değil mi? Şey olmuyor zaten. Puskas falan imkansız. Meksika hayır. Hayır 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 hayır. Tamam. Aslında Hernandez olabilirdi ya. Dur bakayım. Mısır, Moldova, buralar yok. Nijerya'dan yok. Okocha vardı, artık yok. Norveç yok. Tamam, burayı da atlattık. Hollanda'ya bakmayacağız. İngiltere'ye de bakmayacağız. Hayır. Hayır, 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 hayır. Tamam, burayı da atlattık. Hadi oğlum, ne var ya, adım adım Puyola ya. Net adım adım Puyola. Daglish'in ki. Aa, Daglish. Yok. Norveç kaleci mi var? Dalga mı geçiyorsun? Nasıl Norveç kaleci var ya? Ciddi olamazsın. Bir de kim var? Kim var kaleci ya Norveç? Danimarka, aynen o Dan- Danimarka ya. Hayır abi, Larsson. Heh. Larsson aman. Oh. Ee, İsviçre'den kimse yok. Japonya'dan da yok artık. Eto? Yok. Eto zaten sanırım yok. seksen altı üstü galiba Eto. seksen yedi diye biliyorum. Oh.
Başka? Best. Lan oğlum bir kere güzel bir şey gelsin ya. Hırvatistan at. Oh, aklım gitti. Aklım gitti, dur dur. Best harbi fena olurdu. Ya Halil abi dur gözünü seveyim. Bak hep senin başının altından çıkıyor bunlar ya. Neredeyim oğlum ben? Hırvatistan'a atladık. D'de ne de ne kadar çok şey varmış burada da ya. Kuzey İrlanda falan. Tamam. H'deyiz. Şey, D'deyiz. Oh çok geç geldi var ya. Daha bu şey diye çok korktum. Laudrup diye. Hadi oğlum bir de açmamışım var ya. Ama paketi açtım ya. Paketi açtım yani, görünmüyordu orada. Ermenistan'dan yok zaten. Abi hayır, burada Drogba. Drogba olsaydı yalnız oynardı ha. Fena lenti yapardık onu. Bunu atlatalım. Oh Finlandiya. Tamam. Fena gitmiyoruz bak. Fena gitmiyoruz. Atlatmamız gereken iki üç tane daha kritik şeyler var. seksen altı olan tüm ülkeleri açtın. Dur daha bitmedik ya. Daha bitmedik. Ee, Esyen. Hadi oğlum ya. Esyen ya. Galler'e baktım. Ee, Gürcistan'dan kimse yok. C. Cezayir. Nedved. Tamam, Nedved de yok. Burası B'de. B'de de Belçika'dan falan. B'de de yok. Vallahi ilk dokuzdayız. Stoichkov. Lan oğlum kesin Puyol geldi var ya. Kesin Puyol geldi bak. Ben bu kadar söylüyorum ya. Puyol'a adım adım gidiyoruz yani. Road to the Puyol ya. Evet arkadaşlar, A'dan zaten kimse yok diye düşünüyorum. Değil mi beyler? Tamam, A'dan kimse yok. Kimi açıyoruz? İlk önce hangisini çıkaralım? Ben ilk İspanya'yı açmak istemiyorum. İtalya, İtalya, İtalya. İtalya da gitti. Abi çok heyecanlandım. Aşırı çok bana bir heyecan geldi. Ee, Almanya. Tamam, Almanya. Oh. Rui Costa var Portekiz'de. Şaka yapıyorsun. Rui Costa da yok. Dur bak, Almanya, İtalya, Portekiz gitti. Lan İspanya kesin ya. Kesin İspanya ya. Arjantin'den İspanya en son açacağız. Arjantin'den Veron. O da yok. Oğlum Arjantin de gitti. Raul Puyol Torres. Erdi teşekkür ederim aboneliğin için. Hoş geldin. Abi Torres, Torres iyi mi olur diyorsun? Çok gerildim. Arjantin gitti, Almanya gitti. İtalya gitti, Portekiz gitti. Ee, Hollanda'yı açmayacağım. Bence sıra İngiltere'de.
Oy! Rooney geldi. Oy! Nasıl? Fena mı? Rooney geldi lan. Ya üç beceri yapmasın ama abi. üç beceri win, win mi? Abi bu kartın ne yapacağız biz bu kartı? dört yüz seksen K. Allah Allah, bu kart. Win diyorsunuz. W mu? Şunu kapat artık ya. Ama oynar diyorsunuz yani. Fiyatına baksana bakalım. Oğlum Rooney gelmiş. Çok iyi. Lenti oluyor. Oh. Yani Rooney bilmiyorum iyi mi oldu kötü mü oldu da oynar diyorsanız oynar. O kadar kötü değil, bence de kötü değil yani. Daha kötülerini çıkarabilirdik. E, daha ne abi, harbiden dört yüz ya o, o beş yüz K'lık kart çıkardık. Doğru, kötü olsa beş yüz K olmaz, o da doğru diyorsun. Hepsi kötü, evet. Ya dört bu oynar yani, kesinlikle o ilk dediğim şeye geldik. İlk demiştim ya ne çıkarsa oynayacak diye. En azından oynanabilir bir şey çıktı. Lenti muhabbetin ne? Cahilime. Abi lenti ne biliyor musun? Ee, oyunda üç tane koşu tipi var. Ee, patlayıcı, kontrollü ve lenti işte. Bu birden e, şey uzun mesafede hızlanan gibi. E, oyuncunun gücü çevikliğinden on dört ya da on beşte hatırlamıyorum. Ya on dört ya on beş. on dört ya da on beş fazla oluyorsa o lenti oluyor. Lenti de yavaş hızlanmaya başlıyor ama son gücüne ulaştıktan sonra, hızı son hızına ulaştıktan sonra durdurması imkansız oluyor. Yani yetişemiyorsun. Explosive de birden patlayıcı demek. Ona da örnek mesela Kore'yi verebiliriz. E, çevikliği gücünden yine aynı şekilde on beş ya da on dört fazla olması gerekiyor. Bu oyuncular da kısa alanda çok hızlı e, hızlanıyor. Birden hızlanıyor ama sonradan yavaşlıyor. Bu oyunculara genelde yetişiyorlar. E, bir de kontrollü var. O da e, mesela Rooney'nin bu kimyasız hali kontrollü. Normal koşuyor. Prime paketini açtık. Rooney'i inceler misin? Kaçırdım. Hemen inceleyelim Might. Orta orta. üç olması kötü. Zayıf ayağının dört olması iyi. Ee, evet Benzema hak etti zaten. M O oynuyor. Sol kanat oynayabiliyor. Ee, başka? Çeviklik dengesi güzel seviyede. Soğukkanlılığı çok güzel. Top kontrolü falan iyi. Reaksiyonu iyi. Pasları güzel. Yeri gelirce bu tam cam kartı aslında da biz forvet oynayacağız. Fiziksel olarak gayet iyi. Mimarla lenti oluyor. Ee, hızını bakacağız. Hızına bakacağız.